Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar. Çok güzel bir hafta sonu diliyorum öncelikle. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, Avni Yıldırım, e, David Benavidez karşılaşmasıyla ilgili bilgiler paylaşacağım. Daha sonra da Tony Harrison ve Jermell Charlo karşılaşması var. Rövanş karşılaşması olacak. Bununla ilgili basın toplantısı yapıldı. Bu bilgileri sizlere aktaracağım. Tabii öncelikle Avni Yıldırım'la ilgili başlamak istiyorum. Ben zaten e, dün e, YouTube ileti bölümünde bununla ilgili bir paylaşım yapmıştım. E, çok da yorum aldı. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Değerli arkadaşlar, ben e, zaten iki üç hafta öncesinden biliyordum e, bu maçın Ocak veya Şubat'ta olacağını. Çünkü David Benavidez e, bir gece kulübüne gidiyordu sanıyorum. Bir görüşme yaptı. Ayaküstü bir YouTube kanalına konuştu. Maçın e, Ocak veya Şubat ayında olacağından bahsetti. Net değil diye açıklamalar yaptığı için o nedenle ben paylaşma ihtiyacı hissetmedim. Tabii bu arada Canelo'daki W B A kemerinin boşa çıkacağını, onun içinde e, maç yapacağını, hedefinin o olduğundan da bahsetti arkadaşlar. Böyle de açıklamalarda bulundu. Tabii ben e, hemen habere geçmek istiyorum arkadaşlar. Haberde e, Boxing Scene'de yayınlandı. Her iki taraf, e, Yıldırım ve Benavidez tarafı e, yirmi beş Ocak'ta karar almışlar arkadaşlar. Bununla ilgili de e, Sampson'dan açıklama geldi. E, yani Anthony Dirrell Avni Yıldırım maçının çok sıkı bir maç olduğundan bahsetti. E, ve e, herkes inanıyordu ki e, Anthony Dirrell'in eğer açılması olmasaydı Avni Yıldırım Anthony Dirrell'i durdurma yolundaydı gibi bir açıklama yapmış. Bu güzel bir açıklama. Ee, bizim boksörümüze övgü olaraktan kabul ediyorum bunu. Daha sonra Ahmet Öner'den bir açıklama geliyor. Ahmet Öner de diyor ki gerçekten maç sonunda Sampson'ın yüz ifadesini görmek için sabırsızlanıyorum gibi bir açıklama yapmış. Ee, çünkü e, yetişkin bir adam, e, genç ve yenilgisiz bir boksörle karşı karşıya. Bu da gerçekten büyük bir onur olacak. E, Benavidez çok saygılı, çok kibar birisi, genç bir adam. E, ama e, benim gözümde Avni Yıldırım'a hazır değil demiş değerli arkadaşlar. Bu şekilde açıklama yapmış. Tabii daha sonra da yine e, Sampson'dan açıklama geliyor. E, Avni Yıldırım zorunlu bir rakip olduğu için onunla maç yapmak bizim için bir onur olacaktır. E, onu evine bir başka yenilgi almış haliyle göndereceğiz diye ısrar etmiş. E, Türkiye'den meydan okuyaraktan gelecek ve onu evine sandviç olaraktan geri göndereceğiz gibi bir açıklamada bulunmuş. E, ama e, Yıldırım tarafının görüşleri de e, farklı diye açıklamış. Tabi bu arada bu bizim için problem değil. E, Avni Meksikan yemeklerini seviyor demiş değerli arkadaşlar. Bu şekilde bir e, açıklamada bulunmuş. Tabi bununla ilgili genel anlamda yorumlar şu şekilde arkadaşlar. E, dünya genelinde de büyük bir kesim e, Avni Yıldırım Anthony Dirrell maçının bir kere tartışmalı olduğunu konuşuyorlar arkadaşlar. Yani sadece bizde değil, yurt dışında da, dünya genelinde de büyük bir kesim, yüzde elli demeyeyim ama yakın bir kesim o maçın tartışmalı olduğunu söylüyorlar. Ee, tabii bu arada genellikle Eddie Hearn ve İngiliz taraftarlar e, Avni Yıldırım'la David Benavidez karşılaşmasını gereksiz olaraktan görüyorlar. Çünkü e, onlar e, Billy Joe'yla veya Callum Smith'le e, David Benavidez'in karşı karşıya gelmesini istiyorlar. Olması gereken budur diye yorumlar yapıyorlar arkadaşlar. Tabii ki e, genel anlama baktığımız zaman yorumlarda şöyle ifadeler kullanılıyor. Mesela bir kesimde David'in e, Anthony Dirrell maçında çok iyi bir performans göstermediğini, onun için böyle bir maçın, Avni Yıldırım'la olan bir maçın daha uygun olacağını e, söylemişler. Yani böyle yorumlar yapanlar da var ama genel anlamda baktığımız zaman Avni Yıldırım'ın David Benavidez'le maç yapmasına olumlu gözle bakan büyük bir kesim var. Tabii herkes kemerlerin birleştirme maçı, en üst boksörleri karşı karşıya getirmek isteyen bir grup da var. Yani bunu İngilizler daha farklı düşünüyorlar ama böyle bir grup da var. Ama Avni Yıldırım'ın bu maçı hak ettiğini büyük bir kesim söylüyor değerli arkadaşlar. Olması gerektiğini. Şimdi bununla ilgili yoruma geçmeden biraz daha önce yaşananlardan bahsedeyim. Tabii ki Süleyman bununla ilgili söz vermişti. Avni Yıldırım'ı tekrardan kemer maçına çıkartacaktı. E, bu sözünde durdu. E, tabii daha sonra Avni Yıldırım'ın B-Samples'ları çıktı WADA testlerinde. E, bir anda bizim de yüreğimiz ağzımıza geldi. Bununla ilgili tabii yorumlar da yapıldı. İşte bizi istemiyorlar, işte bizi dışlıyorlar gibi yorumlar da yapıldı ama Avni Yıldırım'dan bununla ilgili bir açıklama gelmedi. Daha sonra da yine WADA'dan açıklama geldi. Avni Yıldırım B-Samples'ı kullanmış ama kaslarında oluşan bir hastalık, bir iltihaplamayla ilgili bir miktar e, bu e, maddeden kullanıldığını e, mazeret gösterdiler ve bu mazereti de kabul etmiş değerli arkadaşlar. WADA bunu kabul etmiş. Tabii bir miktar bir para cezasından bahsedildi. Ne kadar olduğu söylenilmiyor. E, Daha sonra da Avni Yıldırım'dan çok daha sıklıkla test yapması söylenilmiş Avni Yıldırım'a. Ee, tabii ki arkadaşlar maç oluyor. Şimdi bu maçla ilgili biz neler söyleyebiliriz? Arkadaşlar bir kere şunu söyleyeyim. Yani bizi dışlıyorlar, bizi istemiyorlar gibi yorumları yorumları ben dinlemiyorum değerli arkadaşlar. Çünkü e, Daha önce Oliver McCall videosunda Mike Tyson'la ilgili, Lennox Lewis'le ilgili geçmişte yaşanan politik olaylardan bahsettik değerli arkadaşlar. Yani hatta Mike Tyson'ın hapse girmesi bile boksun içindeki bir politik olaydır diye düşünüyorum. Ben hep böyle düşünüyorum değerli arkadaşlar. Yani o zaman Mike Tyson Müslüman da değildi. Kovalev Müslüman mı? Değil. Kovalev'e de haksızlık yapıldı. Gennady Golovkin Müslüman mı? Değil. Ona da haksızlık yapıldı. Yani bu tür olaylar olabiliyor. Mesela şimdi Tony Harrison'la Jermell Charlo karşılaşmasında da işte haksızlık yapıldı. E, Jermell Charlo Müslüman mı? Değil. Yani ben böyle düşünülmesini, böyle konuşulmasını istemiyorum arkadaşlar. Hatta Avni Yıldırım bir programda, bir televizyon programında denk geldi. Açtık. Hemen Avni Yıldırım işte biz Türk olduğumuz için, Müslüman olduğumuz için dedi. Ben kapattım hemen. Yani bunlara gerek yok arkadaşlar. Yani iyi olanı bir kere hiç kimse geriye çeviremez. Muhammed Ali Müslümandı. Bir şey yapabildiler mi Muhammed Ali'ye? Hayır. Önüne çıkan herkesin üstüne basıp geçti gitti. Ve bütün zamanların, ben inanıyorum ki önceki ve bundan sonraki gelecek zamanlarında tartışmasız en büyük starı, yıldızı Muhammed Ali'dir. Ona böyle bir şey yapıldı mı? Yapılmadı. Neden? Çünkü adam çok iyi. Hatta ben hatırlıyorum, ölmeden önce bir organizasyon yapıldı. Bütün ünlülerin isimleri yerle, yere yazıldı. Yani detay aklımda kalmadı. Şimdi aklıma geldi. Onun için aktaracağım. Ee, ve Muhammed Ali'nin ismi sadece duvara yazıldı arkadaşlar. Çünkü onun ismi önemliydi ve yere yazılamazdı. Ya bunun gibi olaylar da oluyor değerli arkadaşlar. Yani olayları kişiselleştirmeye ben gerek görmüyorum. Yani bu bir nefret yaratıyor. Buna gerek yok arkadaşlar. Ha mesela orada sandviç tabiri, evet, mesela Türkiye, Turkey, Hindi anlamında. Bununla ilgili de söylemiş olabilir. İşte hindi sandviç yaptı gönderdi gibi. Ama yani bunu bütün ülkelerde var. Bütün ülkelerin bununla ilgili yakıştırma lakapları var arkadaşlar. Yani bunu bir espri olaraktan kullananlar var. Bunu bir alay olaraktan kullananlar var. Mesela ne var? Almanlara patates kafalı diyorlar mesela İngilizler. Niye? İşte sürekli çok fazla patates var. O işte savaş yıllarında çok fazla patates yenilmiş. E, Almanlar da İngilizlere maymun diyorlar. Niye? Ada olduğu için. Yani Hollandalılara peynir kafalı diyorlar. E, Meksikalılara kaktüs kafalı diyorlar. Yani işte kaktüs kafalı. İşte Red Kit filminden de hatırlarsınız herhalde Dalton kardeşler. Onlar Meksikalı. E, o da mesela kaktüs kafalı. Niye? Aptallık anlamında. Hani salaksın, aptalsın gibi. Ya bu tür yakıştırmalar yapılabilir arkadaşlar. Ya bunlara tepki, bak çok şiddetli tepki göstermeye ben gerek görmüyorum. Her ülkenin böyle kendine has espri babında kullananlar var. Bunu alay babında kullananlar var. Yani konu bu.
E, ben inanmıyorum. Öyle bir olay var. Mesela e, Bezamples olayı çıktı. E, Dillian Whyte Müslüman mı mesela? Dillian Whyte Türk mü? Değil. E, mesela Dillian Whyte'ın kariyeri şu anda bir balık sırtı. Hani her ne kadar e, Aralık'ta Anthony Joshua maçında undercard çıkacağı konuşulsa da şu an bütün işaretler Dillian Whyte'ın aleyhine dönüyor arkadaşlar. Yani hatta geçen gün e, yine bir otuz yedi, otuz altı, otuz yedi yaşında bir boksör vardı. Sırp mıydı? Pek e, ismi şimdi aklıma gelmiyor. altı yıl verdiler değerli arkadaşlar. Yani sadece bizimle ilgili böyle bir olay yok. Lütfen böyle düşünerekten kendinizi de üzmeyin. E, gereksiz yorumlar, gereksiz sinirlenmeler, agresif olmaya da gerek yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi e, teknik konusuna gelecek olursak maç nasıl olacak? E, bir kere ben Ahmet Öner gibi düşünmüyorum. Yani hiç öyle genç veya işte tecrübesiz bir boksör değil. Çok tehlikeli bir boksör David Benavidez. David Benavidez zaten arkadaşlar öncelikle kendi rekorunu, yani öncelikle bir rekor kırmıştı. İlk e, dünya şampiyonu oldu. E, ve e, biliyorsunuz kemeri elinden alındı ring dışında yaptığı olaylarla ilgili. E, daha sonra tekrardan Anthony Dirrell'i e, geçerekten ikinci sefer bu sefer kendi rekorunu kırdı. En genç şampiyon oldu arkadaşlar sikletinde. İkinci sefer en genç dünya şampiyonu oldu. Tehlikeli bir boksör. Ee, mesela Avni Yıldırım'ın neler yapması gerekiyor? Arkadaşlar ben Avni Yıldırım maçını izlediğim zaman, bilmiyorum bu videoları izliyor mu, bu yorumları okuyor mu ki izlemesi ve okuması gerekir. Çünkü sadece ringde maç kazanılmaz. Dışarıda hayranlar neler konuşuyor. Bunlara da kulak vermek lazım. Bunu en iyi yapan da Meksikalılar arkadaşlar. Hatta o büyük starlar, bugün Canelo olsun, bugün Andy Ruiz olsun, birçok hayranını bile yorumlarda veya tweetlerde veya Instagram'da cevaplıyor arkadaşlar. Her şeyi izliyorlar. Böyle olması gerekir. Şimdi ben Avni Yıldırım'ın maçlarını izlediğim zaman arkadaşlar, Avni Yıldırım'da ben ne görüyorum? Avni Yıldırım bir kere, şunu izah edeyim öncelikle. Her star, her boksör, her sporcu, her sanatçı ne yapıyorsa veya bir el sanatı ustası mutlaka bir kişiyi kendisine karakter olarak seçer veya seçmese bile bir karakteri kendisine biraz benimsetmeye çalışır. Ben Avni Yıldırım'da şunu görüyorum. Avni Yıldırım çok fazla Mike Tyson'ı izliyor. Mike Tyson hayranı olduğunu da söylüyor. Bizim boksörlerimizde genellikle böyle hani kişiliği alıp komple oraya koyma gibi. Mike Tyson tabii ki biz de onun hayranıyız ama Mike Tyson izlemek Avni Yıldırım'a bir şey kazandırmaz. Çünkü o ağır siklet. Avni Yıldırım'ın maçlarına ben baktığım zaman daha çok bir ağır siklet bir adamı görüyorum.
Yani süper orta siklettesin ve çok daha hızlı olman lazım. Çok daha teknik olman lazım. Mike Tyson eskivleriyle veya işte gardı sürekli yukarıda tutuyor. Gereksiz yere de yukarıda tutuyor arkadaşlar. Yani gardı yukarıda tuttuğu zaman ve tutarken de kulaklar zaten açık. Kulak arkaları ve kulak zaten açık kalıyor. Dolayısıyla gard yukarıda olursa vücut açıkta kalır. Gard aşağı düşerse yüz açıkta kalır. Hani sürekli gardı bu şekilde yukarıda tutuyor ve bazen gardının üstünden bakıyor. Acaba rakip nerede diye. Yani bunları bir böyle çok iyi bir senkronize etmesi gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani çok daha böyle gergin değil. Yani kasılmadan çok daha böyle hani dirsekler daha yumuşak, dizler daha yumuşak bir şekilde yakın mesafelerde mesela ben e, son maçı vardı e, pardon e, Mok'la yapmış olduğu maç vardı. Ben o maçı da izledim. Mesela çok yakın mesafelerde çok fazla vakit kaybediyor. Aslında bir adım geriye atsa çok daha güzel işler çıkartacak ki ben bunu e, Mok maçında bu dikkatimi çekti arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu bir tecrübedir. Mesela e, Anthony Dirrell maçında çok daha farklıydı. Yani iyiye doğru giden bir fark vardı. E, doksan altı doksan dört gerçekten e, yani çok az bir şey kalmıştı maçı almasına ki ben inanıyordum maçı alacağına. Dayanıklı bir boksör yumruk alabiliyor arkadaşlar ama eskivlerini böyle Mike Tyson değil de Sugar Ray Robinson, Sugar Ray Leonard, Roy Jones gibi adamları benimserse biraz çok daha güzel iş yapacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Benim söylemem gereken bu. Ha, Meksikalıların genel olaraktan karakteristik özellikleri, Meksikalılar bir kere front foot boksörleri çok rahat geçebiliyorlar. Yani bu Andy Ruiz maçında da bunu konuştuk. Andy Ruiz Anthony Joshua maçında da bunu konuştuk. Canelo da öyle mesela. Mesela Canelo maçına baktığınız zaman çok iyi gidiyordu Kovalev. Bununla ilgili şimdi konuyu dağıtmak istemiyorum ama Kovalev'in stili çok iyiydi. Aynı stili daha genç bir boksör yapsaydı Canelo'yu geçebilirdi arkadaşlar. David Benavidez'de de böyle. Yani üstüne gelen rakipleri çok kolay ekarte edebiliyor bu adamlar. Kırışmada çok iyiler. Yani back foot bütün ringi kullanacak. Yani Muhammed Ali'nin yaptığı gibi. Muhammed Ali ile işte e, Joe Frazier örneğini veriyoruz mesela. En belirgin e, kişilikler, karakterler, yıldızlar. Bir kere Avni Yıldırım'ın asla ileri adım atmaması gerekir. Sürekli geriye giderekten bu maçı sayıyla alabilir mi?
Arkadaşlar, Meksikalılar gerçekten back foot boksörlerden nefret ediyorlar, onu söyleyeyim. Çünkü e, stillerine, karakteristiklik özelliklerine bir kere aykırı bu tür adamlar. Bunun aynısını Joshua'ya da söyledik değerli arkadaşlar. Joshua için de aynı yorumu yaptık. Tabii ki dediğim gibi rakip, ben Ahmet Öner gibi rahat konuşmuyorum. E, rakip güçlü. Onu söyleyeyim. E, ve bu maçı kesinlikle alacak. Bu arada tabii ki e, Avni Yıldırım yine e, underdog olaraktan e, görünüyor. Yani bu maçı kesinlikle kaybetme olasılığı çok yüksek olan boksör olaraktan e, lanse ediliyor. Onu da söyleyeyim. Ama tabii Abel Sanchez'in salonunda umarım Abel Sanchez'den e, güzel şeyler kapmıştır. E, önemli bir spor adamı bana göre. Çünkü Anthony, e, şey, Avni Yıldırım e, zannedersem geçen hafta yine Abel Sanchez'le bir e, paylaşımda bulundu Instagram hesabında. Tabii değerli arkadaşlar, e, bu bokstur. Yani bizim gönlümüz, kalbimiz, e, bütün dualarımız Avni Yıldırım'ladır. E, umarım çok iyi bir mücadele verir değerli arkadaşlar. Tabii bununla ilgili olumsuz yorum yapan arkadaşlar var. Olumsuz yorum yapan arkadaşlar da tabii ki Avni Yıldırım'ı destekliyorlar. Tabii ki bir şekilde belki ona bir uyarı olur, belki bir nasihat niteliğinde. Herkes kendi birikimimce bir şeyler söylemeye çalışıyor. Sonuçta oraya kadar gelmiş bir boksör. Böyle bir şansı var. Ee, işte WADA testlerindeki problemlerden sıyrıldı. Tekrardan zorunlu bir rakip oldu. Bu bizim için gerçekten büyük bir onur. Artık her şey Avni'ye kaldı arkadaşlar. Çok daha farklı bir stille gelir umarım. Çok daha farklı bir Avni Yıldırım olur diyorum değerli arkadaşlar. Yani benim Avni Yıldırım'la ilgili söyleyeceklerim bu. Lütfen e, teknik, lütfen çok hızlı ol. Yani Mike Tyson sana göre değil. Sana takip etmen gereken isimleri söyledim. Tabii ki bu benim e, yani naçizane diyeyim e, bir uyarım olacaktır. Çünkü ben spora başladığımda sen daha henüz iki yaşlarında falandın Avni. Bununla ilgili lütfen çok oku, çok takip et. Hayranlar neler konuşuyor, insanlar neler konuşuyor. Sadece ringde mücadele yapma. Dışarıdaki olanları da lütfen takip et diyorum arkadaşlar. Benim elimden gelecek şey budur. Rakip güçlü. Evet arkadaşlar, Avni Yıldırım'la ilgili biraz fazla konuştum herhalde. Kusura bakmayın. Şimdiki de haberimiz Tony Harrison'la Jermell Charlo'yla ilgili. Arkadaşlar tabii bu maçla ilgili de genelde tartışmalı olduğu konuşuluyor bu maçın. Tabii ki bununla ilgili basın açıklaması yapıldı değerli arkadaşlar. Hatta ekran görüntüsünde de görüyorsunuz. Fox P B C'de bunu canlı izleyebilirsiniz. Zaten ben linkleri de oraya atacağım arkadaşlar. Şu anda gerçekten birbirlerinden nefret ediyorlar. Orada e, Charlo bazı açıklamalarda bulundu. Ee, yani hemen e, ilk maç sonrasında rövanş maçı yapmak istemiş. E, ama Harrison sakatlığını mazeret göstererekten bu rövanş maçına yapmamış değerli arkadaşlar. Yani neredeyse hemen hemen bir yıl olacak. Tabii o arada e, Cota ile karşı karşıya geldi e, Charlo. E, onu da e, knockout'la aldı. E, ve Tony Harrison da dedi ki işte benim dedi bacağımda bir sakatlanma vardı. Mazeret buydu. Ee, ben dedi bu nedenle dedi maç yapmadım. Senden korktuğumla ilgili falan dedi alakalı değil. Ee, zaten dedi ben araya maç da almadım dedi. Gerçekten Tony Harrison daha sonra araya maç da almadı arkadaşlar. Yani sakatlığı varmış. Bundan dolayı yapmamış ama Charlo araya bir maç da aldı. Sonuçta bu maç olacak. yirmi bir Aralık'ta olacak arkadaşlar. Dediğim gibi birbirlerinden nefret ediyorlar. Ee, tabii e, tartışmalı diyorlar ama ben yerinde diye görüyorum arkadaşlar. Yani e, büyük bir kesim de zaten böyle düşünüyor ama e, sonuçta bunlar kemer maçıydı. Rövanş maçına şu anda yapıyorlar. Hatta ben e, YouTube ileti bölümünde sosyal medya hesaplarımda da yazdım. E, ve ben Charlo'nun tekrardan kaybedeceğini düşünüyorum diye yazdım. Hatta bazı arkadaşlar dedi abi ya çok ön yargılısın, niye böyle düşünüyorsun? Bunlar aynı boksörler. Abicim işte aynı boksörler zaten bunlar. Yani aynı standartta olan boksörler. Ama e, deminki videomuzda söylediğimiz gibi e, bir boksörün ring dışındaki yaşantısı da ring içinde yaptıklarını olumlu veya olumsuz çok etkiliyor arkadaşlar. Yani Charlo kendi ağzıyla söyledi. Yani ring dışında da bir sürü sorunlar yaşamış ve bu sorunları ringe taşımış ve hala da bu sorunlarının etkisi altında görüyorum ben Charlo'yu. Ee, ve bir önceki maçından çok daha sinirli, çok daha gergin, agresif bir Charlo var. Yani biz hep şunu söylüyoruz arkadaşlar. Dövüşçü mutlu olabilmeli, mutlu olmalı, pozitif olmalı. Yani ben saldırganlık yapıp agresif tavırlar takınaraktan maç alan bir sporcuya daha denk gelmedim yani. Bilmiyorum size denk geldi mi? Ee, ben sadece şunu söylüyorum. Her ikisi de tabii ki birbirlerine denk boksörler. Benim buradaki favorim Charlo'dur, onu söyleyeyim. Ee, Charlo'yu zaten e, takip de ediyorum ben. Ee, bu iki biraderi. Tabii ki arkadaşlar dediğim gibi çok fazla e, psikolojik sorunlar yaşıyor bana kalırsa. Çok gergin ve bu sinirli ve agresif tavırları Charlo'ya hata yaptıracak arkadaşlar. Yani ben bunun örneğini hep veriyorum. Mesela araç kullanırken birisi sizin canınızı sıksa, birisi sizi sinirlendirse bir müddet gerçekten o arabayı kullanmakta zorluk çekiyorsunuz. Yani bu insan psikolojisidir arkadaşlar. Yani bu nedenle e, dövüşçünün, daha doğrusu bir kişinin sinirleri çelik gibi olmalı arkadaşlar.
Bunu en iyi başaranlardan birisi Klitschko. Vladimir Klitschko, onu söyleyeyim. Yani biliyorsunuz tokat da atıldı, tokat atılmadı da pardon, tükürüldü e, yüzüne. E, çok alaylar yapıldı ama adamın hiç umrunda bile değil. İşte gerçek sporcu. Çelik gibi sinirleri var. Hiç ilgilenmiyor bile ama ringde de biliyorsunuz, yani ringde neler yaptığını biliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki e, bu maçtaki favorim Charlo ama e, çok büyük tartıştılar. Yani neredeyse birbirlerine gireceklerdi. E, işte aileler, aile konuları araya girdi. İşte korkak, sen benden korkuyorsun, işte yapmadın gibi bir sürü konuşmalar oldu. Maç yirmi bir Aralık'ta olacak. E, ama bu maçı ben yine Tony Harrison'ın alacağını düşünüyorum. Genellikle arkadaşlar biz hep şunu konuşuyoruz. Değişmeyen e, bir şey vardır. İstisnalar hariç e, rövanş maçları genellikle bir öncekinin aynısı oluyor arkadaşlar. Hatta daha erken roundlarda da olabiliyor. Bu genel, yani bu istisna haricinde tabii ki istisnalar var. Ee, bunun haricinde de e, Charlo maçıyla ilgili başka da söyleyeceğim bir şey yok. Her ikisi de çok iyi bir boksör. Ee, dediğim gibi favorim Charlo ama e, Tony Harrison e, bu maçı tekrardan alacak değerli arkadaşlar. Tabii ki sizlerin yorumları ne olur? Bunları da yorumlarda göreceğiz. Lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı, videoları da beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın diyorum.